Değerli dostlar, şanzıman yağımızı şu an bir kaba aldık. Ölçüm yapacağız. Bir de aracın şanzıman içerisinde çapaklama vesaire var mı bir bakacağız. Bakın şunları sizlere paylaşacağım şu an. Gezdiriyorum. Bakın bunları topluyor. Böyle yaklaştırayım. Çevirdik. Gördüğünüz gibi. Bu şanzıman içinden çıkan ufak ufak parçalar arkadaşlar. Biz bu leğenleri temizliyoruz. Evet kıymetli dostlar, aracımızın su kaçak onarımını bitirdik. Aracımızın şu an şanzıman yağını değiştireceğiz. Daha doğrusu açtık şanzıman yağını. Değişim işleminde şu an. Sizlere aracı indirdiğimde yedek su bidonundaki suyun seviyesini de paylaşacağım. Herhangi bir problem yok. Eksiltme yok. Yaklaşık aracımız bir hafta kadar kullanıldı. Hatta bir buçuk hafta. Şu an şanzıman yağı değişim için servisimizde. Evet, maalesef üzücü bir hasar değerli dostlar. İlk olarak aracın altına geçmeden önce şurayı paylaşayım. Kıvanç ustamız yardımcı olsun. Evet, mahle komple şanzıman karteli değiştireceğiz. Şöyle paylaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı şekilde diğer taraftan da içinde cıvatalarımız aynı şekilde tapamız da şurada. Şu bölümde mıknatıslar var arkadaşlar. İki tane. Maalesef Kıvanç ustamız fark edememiş kartelin değişeceğini. Ee, mıknatısları temizlemiş sağ olsun. Olsun arkadaşlar, bunu da bir şey için kullanıyoruz sonuçta. Bakın mıknatıs her türlü işe kullanabilirsiniz. Bir kağıt asacaksınız, hop yapıştır kalsın. Teşekkür ederiz yine de. Ve filtremiz arkadaşlar gördüğünüz gibi hem de süzgecimiz e, şanzıman yağını buradan çekiyor, buradan yukarı doğru basıyor süzerek. İçeride gördüğünüz gibi filtre mevcut. Şimdi alt tarafta neler yaptık? Bayağı bir işlem yaptık arkadaşlar bu araçta. Şimdi paylaşacağım bakın. Şuradaki demir alt bağlantıyı söktük. Ee, şanzımanın kulağını aynı şekilde söktük bakın. Buradan kirkoyla besledik. Şanzımanı biraz kaldırdık. İnanın sizlere takarken paylaşacağım, hatta taktıktan sonra ee, çok dar alanda işçilik yaptık. Çünkü cıvatalar neredeyse ee, elin çalışmayacağı pozisyonda. Altta travers olduğu için maalesef biraz zorlandık. Yağımız, şu renge bakın arkadaşlar. Yağımızın durumu ne yazık ki.
Ve şanzımanımızı şimdi birazdan yıkıyoruz. Kartelimizin oturacağı bölümleri temizliyoruz. Ve kartelimizi takacağız. Egzosu vesaire en son yıkayacağız arkadaşlar. Sonrasında yağ dolum işlemini gerçekleştireceğiz. Evet. Z F şanzıman markamız. Fazla o tarafa doğru ilerlemiyorum. Elimden telefon kayarsa cup buraya düşer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yağımızı şimdi kartelimizi temizleyip taktıktan sonra yağımızın dolum işlemine geçeceğiz sizlerle beraber. Değerli dostlar, şanzıman yağımızı şu an bir kaba aldık. Ölçüm yapacağız. Bir de aracın şanzıman içerisinde çapaklama vesaire var mı bir bakacağız. Bakın şunları sizlere paylaşacağım şu an. Gezdiriyorum. Bakın bunları topluyor. Böyle yaklaştırayım. Çevirdik. Gördüğünüz gibi. Bu şanzıman içinden çıkan ufak ufak parçalar arkadaşlar. Biz bu leğenleri temizliyoruz. Dur bir dakika, odaklamadı. Işığı çek Kıvanç. Çek ışığı. Evet. Temizliyoruz. O şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın şuradaki beze parmağımdakini koyacağım. Kendiniz görebilirsiniz. Net bir şekilde. Kıvanç biraz daha gezdir bakalım abicim. Hatta şu bölüm. O ışığı kapat. Işığı kapat. Işık çok yankı yapıyor. Bir dakika. Hı. Şunu şu şekilde kaldır. Bak bak şuraya bak. Of. Asıl gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yağ açtık birazcık tortu vesaire. Biraz tortu vesaire, taş vesaire düşüyor. Çünkü yağ açıyoruz, karteli sökmeye başlıyoruz ama hepsi de taş değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taşı hiçbir şekilde çekmez. Bu direkt mıknatıs metal parçaları alıyor. Gördüğünüz gibi bunları da paylaşmak istedim. Evet. Maalesef. Gördüğünüz gibi buraya taktığım zaman şanzımanın içerisinden çıkan ufak tefek aşınmış parçalar ne yazık ki. Şanzıman kartel montajını gerçekleştirdik. Şöyle kameramı koyuyorum ve cıvatalarımızı tek tek takacağız. Kıvanç ustam sen oradan takmaya başla. Ben de buradan takayım.
Arkadaşlar bunları takarken sadece tutturuyoruz ve hafif Kıvanç, e, yok yok elle tuttur abicim. Bir tane kırk dört ayarla oradan kendine. Öyle zor olur. Bunları sadece tutturuyoruz. Boşluğunu hafif alıyoruz. Tam sıkmıyoruz. Tam e, çevre civatasını sayalım. Birkaç tane civata var. Şu an e, üç arkadaşlar. Kıvanç ustamız kaç tane takmış? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yaklaşık on iki on üç civata var. Bunların hepsini tutturuyoruz yerine. Dişleri tutuyor. Biraz boşluğunu alıyoruz hafiften. Ondan sonra bunları sıkıyoruz ki e, kartelin o-ringi komple bassın. Yamuk olmasın arkadaşlar. Ve sıkarken çaprazlama sıkıyoruz dengeli bir şekilde. Atıyorum yandan bir tane sıktınız, diğer çaprazdan sıkacaksınız. Arkadan önden bu şekilde gidecek. Bunlara uyarsanız sağlıklı olur. Bakalım bu aracın şanzıman yağı değişim sonrasında nasıl olacak? Araç şanzıman yağı hiç değişmemiş arkadaşlar. iki yüz kilometrenin üstünde. iki bin on iki model. Kıvanç arka tarafları tutturalım abicim.
Evet, vidala.
Ah, ben de vidalı. Kaç tane civata var burada? Hepsi var herhalde.
Dört tane.
Tamam, tak onları. Bir tane de buradan ben takıyorum. Bakın sizlere çalışma alanını paylaşacağım. Şimdi şanzıman kirkosuyla kaldırdık burayı ki arada çalışma alanı olsun diye. Şimdi buradan hiçbir şekilde gözükmüyor. Bakın nereden tutturuyoruz. Gördüğünüz gibi burası boş. Ve çalışma mesafesi, anahtarın çalışma mesafesi hiç yok. Kıvanç ustamız bakın. Pozisyona bakın. <laughs> Bu kadar zor arkadaşlar maalesef. Çünkü altta dediğim gibi travers komple bütün halinde olduğu için bu şekilde takıyoruz. Toparlıyoruz. Birazdan burayı bitireceğiz. Buraları takacağız, toparlayacağız. Sonrasında yağ dolum işlemine geçeceğiz. Evet kıymetli dostlar. Oturarak çalışıyoruz. Tavan yüksekliğimiz biraz alçak olduğu için genelde oturakta çalışıyorduk ama şöyle bir konsept yaptım. Hem de bizim mesleğe hitap ediyor. Minderimiz de var. Oturarak rahat bir şekilde işimizi yapıyoruz. Diğer türlü yani şu şekilde çalışmak arkadaşlar, bu şekilde çalışmak inan insanı çok yoruyor. O yüzden sağlık önde gelir arkadaşlar. Sağlığımızı düşünüyoruz. Ee, imkanlar bu şekilde. Gönül ister beş metre tavan olsun. Rahat bir şekilde çalışalım ama yapacak bir şey yok. Önemli olan işi çözmek arkadaşlar. İşi yapmak. iki saat geç olsun diyor müşteri. Önemli değil diyor ustam. Bizlere araçla ilgili problem Yaşatma gerisi önemli değil diyor çoğu müşterimiz, sağ olsun. Bizler de elimizden geldiği kadar destek oluyoruz. İşçiliğimiz olsun arkadaşlar, fiyatlarımız olsun, yardımcı oluyoruz. Lakin kullandığımız parçalar vesaire O E M ürünü olduğu için maalesef fiyatlar aldı başını gidiyor. O yüzden çok destek olamıyoruz. Ödeme konusunda da yardımcı oluyoruz. Yani üstümüze düşen görevi hakkımızda yapmaya çalışıyoruz. Özen gösteriyoruz. Ha, insanlık hali, hatalarımız var, eksiklerimiz var ama mücadele veriyoruz, toparlıyoruz inşallah. Evet, biraz yorucu bir gün. Cumartesi günü bu aracı da bitireceğiz inşallah. Takipte kalın dostlar. Şanzıman yağını dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kıvanç ustamız basıyor cihazımızla. Yağımız hortumdan güzel bir şekilde, şeffaf hortumumuzdan rengi belli oluyor zaten. Aracımızın şanzımanı kendine gelecek. Alt muhafazayı komple, buradaki demiri, kulağımızı hepsini toparladık. Sadece şanzımanın alt muhafazası kaldı arkadaşlar. Şimdi yağımızı bir dolduracağız. Seviyemiz istenilen değere ulaştığı zaman çalıştıracağız. Aracımız lifte bir ısınacak. Şanzıman sıcaklığı bakın burada da belirtiyor talimatta zaten. Şanzıman sıcaklığına ulaştığı zaman kontrol edeceğiz. Tekrar burada seviye tapamız var şu an yağı doldurduğumuz yerden. Sonrasında yağımız geldiği zaman hazırdır. Sonrasında testimiz var. Yol testinden sonra aracımızı teslim edeceğiz inşallah. Kıymetli dostlar, Range aracımızın yol testini gerçekleştirdik. Vites geçişlerimiz vesaire. Gerçekten şu an on numara, herhangi bir problem yok. Aracımızın uzun bir sürüş yaptık. Otobana çıktık geldik. Otobanda çekim yapamadım sizlere. Şu an son kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Aracımızı birazdan teslim edeceğiz.
Kıymetli dostlar, şanzıman yağlarımızın değişimini gerçekten ihmal etmeyiniz. İleride sizin başınız ağrıyacak. Yani elinizden geliyorsa kendiniz yapın. Yani bu kadar net söylüyorum. Çünkü şanzıman yağı riskli arkadaşlar. Antifriz nasıl riskliyse, motor yağı nasıl riskliyse aynı şekilde şanzıman yağı da risklidir. Paylaştığımız her şey sizler için. Tedbir sizden, takdir Allah'tan. Değerli dostlar, sizlere selamlar, saygılar sunuyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler. Formen Motors'tan selamlar.